Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Enes'le beraber.
Selamünaleyküm kardeşim.
Bugün Enes'le, evet.
Arkadaşlar Yazın, ya sen söyle, oyunu tanıt, daha oynamadık da.
Oyunumun ismi Deli Labirenti. Deli Labirenti. <laughs>
Lan ya. Ya kaç kişi oynamış?
Oha!
Ne tek biz oynadık. Basa kaç kişi oynamış lan oyunu?
Enes bir dakika. Senin sesini duysunlar diye.
Lan o ne?
Enes yani ziyaret vardır.
Evet, şu an eğilerek yürüyoruz arkadaşlar.
E işte eğilebiliyoruz işte.
Şu an bakın arkadaşlar. Şu an aha biri daha girdi lan.
Neyse. Bir kişi bizi alt edemez. Evet, bir kişi bizi alt edemez. Enes düşünsene. Ondan sonra bir milyon kişi giriyordur. Enes hadi o- Enes. Şunlar güvenli bölge sanırsam. Hadi gidelim. Aa, o ne lan?
O ne lan?
Abi?
Bunlar mı kork?
Abi!
Hadi
Eee! Küstüm çıkayım ben.
gel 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 gel.
<laughs>
Bey bey. O o o o o o.
Küstüm çıkıyorum ben.
O o o o o.
Koşuyor mu? Bu arada o Poppy Playtime'ın ölme sesi değil miydi lan?
Ne?
Şşş.
Aa, yeşil anahtarın yerini buldum da.
Şşş arkadaşlar. Şşş.
Yeşil anahtar.
Anam.
Yakaladım ya.
Kaç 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 kaç. Enes gelme buraya.
Neden? Ucuz değil. <laughs>
Enes bir Enes bir
Böyle yaptım lan adamı. Gelemez ki buraya o adam. Çünkü ucuz. Gel lan yiyorsa.
Fıtı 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 fıtı. Oradaymış. Abi. Abi.
Gel lan yiyorsa. He, gelemiyor.
<laughs> Enes ne yapıyor lan bak diye.
Mi mi mi. Ya bir gelsene o tarafa. Ben adamı tutuyorum bak.
Geliyor. Arkadaşlar biz şimdi korku videosu çekmek istemiştik. Çektiğimiz videoya bakın ha.
Ya.
He.
Bir o. Eğilerek geçtiğimiz yere gelsene.
Şu an oradayım zaten. O gelemiyor mu?
He?
Gel <laughs> gelemiyor.
Dı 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 dı. Hop.
Bir dakika arkadaşlar. Evet geldik. Ama müzik olması daha iyi olur Enes.
O değil de ya, anahtarlar nerede?
Enes bence müzik olmamalı ya oyunda.
He? Ne?
Yani canavarın müziği olmamalı. Yoksa geldiğini direkt anlarız. Hatta çok yavaş koşuyor. Niye koşmayı verdiniz oyunda? Gerçi dibimizdeyse zaten işe yarar.
Lan anahtar nerede? Anahtar yok oyunda.
Abi?
Hadi lan bir kez yakalanacağım o adamı. Ama gözükmüyor ki adam.
Şimdi canavar şov. Yes! Hayır.
Ya canavara yenilmeyeceğim, nasıl bir şey çıkıyor bir maç bakacağım.
Ölünce ekrana kan. Yani kan efekti çıkıyor ekrana.
Ne?
Evet canavar şov yapamıyorum ya. Canavarın üstüne atlayıp parkur yapacaktım.
Bu ne? Bir şey yok.
Fıtı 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 fıtı.
Ya ben ayak izi buldum, o ne? Aa, Aa yakaladı ya.
Abi bir dakika, kapı açıldı. Bunda da pek bir şey yok zaten sadece. Bir dakika o...
Ya sen neredesin?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Alo. Şu an oyunda üç kişiyiz.
Efendim?
Bu arada şu Viado J V bizden değil.
He lan.
Bu arada arkadaşlar Godzilla çantası aldım, nasıl olmuş? Bir de şu. Fıtı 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 fıtı.
Ya ben... Sen neredesin ya?
Enes ben şu an başlangıçtayım. Oyunda reset var. Evet Enes oyunda reset varmış evet. Sen kimsin?
Oy, kurtuldum lan. Ya ben kurtuldum son anda.
Burası neresi lan?
Sen neredesin?
Nasıl kaçabilirim?
Kaç anahtar var? Kapının arkasında ne var?
Ya sen neredesin?
Tamam, teşekkürler. Enes, Enes az önce adamdan bir şey öğrendim. Her odada kaçmak için bir tane challenge varmış. Onları tamamlamamız gerekiyor. Lan bir dakika, o lanmış. Bir nevi yandık. Enes reset çeksene.
Tamam. Tabii.
Arkadaşlar şimdi Enes çağıracağım. Evet.
Tabii.
Enes summon ettik.
Ya ya çıkart bu oyundan bunu.
Hı?
De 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 de.
Ana! Lan tırmandım.
Olmadı. O kadar.
Ay ay.
Ey. De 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 de.
Dıdıdın. Lan bir dakika, fener var. Fener var.
Ay ya bir dakika, şuraya şunun altında dursana bir.
He?
Ya şurada dursana bir. Bekle, üstüne çıksam bekle. Bir şey deniyor.
Dur. <laughs>
Olmuyor.
Ne oldu?
Şuraya çıkmış.
Neyse bir dakika, bizim konumuz neydi oyunda?
Ne?
Bizim konumuz neydi oyunda? Biz oyunda ne yapıyorduk en son? Ha?
Öyle oynamaya geldik ki.
E o zaman biz şu an ne yapıyoruz?
Ne?
Biz şu an ne yapıyoruz? Enes, acaba oyunda deli olmaya mı başladık?
Duruyor. Ya sen Mobizen'den mi çekiyorsun?
Hayır.
Ha ya.
Hı.
O değil de. Sen ne? La. Evet arkadaşlar, bugün düşme seyahati oynuyoruz. Yuuu.
Arkadaşlar şu ana kadar Enes'in yüzünü tek ben gördüm.
Tövbe tövbe tövbe. Tövbe.
Yani Enes'i izleyenlerden tek ben gördüm herhalde. Çünkü aynı sınıftayız. Evet. Enes bu bu kafesin çok yanlış bir yerini delmişler bak bir.
Ne?
Bu kafesin çok yanlış bir yerini delmişler.
Neyi?
Çok yanlış bir yerini delmişler burada. Yukarıya baksana.
Oğlum biz az önce nasıl çıktık buraya?
Bir dakika arkadaşlar, Enes'le özel konuşmam gerekiyor. Videoyu burada durduruyorum. Enes hani buraya, buraya çok çok yanlış demişler çünkü adamın şeyi gözüküyor.
Tövbe bismillah.
Videodaymışız.
Ne?
Videodaymışız. Ben durdur, durdurduğumu sanıyordum.
Ne?
Videodaymışız ben. Ben durdurduğumu sanıyordum.
Bir dakika, sen az önce durdurmuş muydun?
Durdurmadım. <laughs> Kayıttaymışız meğer. Neyse bir şey olmaz.
Ya gidek yaz ya bu oyundan. Bu nasıl oyun?
Son bir kez ölelim o zaman.
Zaten ya çıkap bu oyundan. Güzel bir oyun oynuyor.
O zaman ben atıyorum. Poppy Playtime oyunun sesi geldi.
Ben de bir sesle bakacağım lan. Bir dakika.
Sağır oldum.
Ana tövbe.
Sağır oldum.
Lan lan.
O zaman arkadaşlar. Ya bu videoda Enes neredesin?
Yok. Ben oyundan çıktım lan.
He? O zaman bitişi ben yapayım.
Ne?
Evet arkadaşlar. Bu video burada biter.
Ne?
Eğer abone olmazsanız sizi X-ray gözlüğümle yakarım. Yabancı mı? O yüzden yapın. Ne yapıyorum lan ben? Tamam. O zaman... Lan! Evet burada harita varmış.
Ne?
Harita varmış burada. Boşuna uğraşmışız.
Ne yapayım?
Evet. Yani evet arkadaşlar. Bu video lan burada biter.
Oo, yok şu an gireceğim oyuna girmen lazım. Şu an gireceğim oyuna gir.
Tamam.
Hemen gir ha.
Arkadaşlar Enes'in çektiği oyunda
Ya çabuk yap oyunu. Süre hemen başlıyor. Bekleme gerekiyor.
Merhaba abi. Merhaba. Merhaba.
Ya ben giriyorum oyuna.
Merhaba.